Ayet-i kerimede Allah-u Celal
Yaşanan terör saldırısında hayatını kaybedenler
Ay yıldızlı bayrağımız göklerde dalgalansın diye, ezan Muhammed'den
İsimlerimiz
Peygamber ismi olsun diye, Ahmet Mehmet olsun diye.
Bu nasıl bir şeffaflık? Sen? Ya foto.
Kardeşlerim, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz vakit namazını, kılacak olduğumuz cenaze namazını yüce dergahında kabul eylesin. Musalla taşlarında bulunan ahiret yolcularına Cenab-ı Hak rahmet eylesin, merhamet eylesin, cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Cenab-ı Hak birliğimizi, dirliğimizi rızası uğrunda daim eylesin. Her türlü belalardan, kazalardan bizleri ve Muhammed ümmetini iki cihanda aziz eylesin inşallah. Cenab-ı Hak ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara fırsat vermesin inşallah. Ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara hiçbir zaman fırsat verilmediği gibi birlik ve beraberliğimiz de bunu göstermiştir. Topraklarda, özellikle İstanbul'da koca Bizans, Roma hepsi yok oldular. Şimdi Müslümanların himayesinde koca İstanbul. Onun için Müslümanların birlik ve beraberliği hangi dinden olursa olsun insanlara saygı duymayı dahi gösteriyorlar. Onun için Müslümanların birlik ve beraberliği hususunda Cenab-ı Hak bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eceller geldiği zaman ne bir an ileri ne geri, tam vaktinde biz ruhları kabzederiz diyor. Onun için Cenab-ı Hak bizi ölüme hazır olanlardan eylesin. Bir hainin tuzağına kurban giden bu iki ahiret yolcusuna Rabbim tekrar rahmet eylesin. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, ölüm ilahi bir emir, ilahi bir kanun olmakla beraber ruhların bedenden çıkması olaydır. Ruhlar bedenden çıktığı zaman ait oldukları yerlere giderler. Ait oldukları yerler ya cennet bahçelerinden bir bahçe veyahut da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurulmakta. Cenab-ı Hak mekanlarını vakit saat geldiği zaman mekanlarımızı inşallah cennet bahçelerinden birer bahçe eylesin. Musalla taşında bulunan merhum Hakan Tekin Beyefendi ve eşi merhume Esra Tekin Hanımefendi son yolculuklarına çıkıyorlar. Dünya üzerinde beraber oldukları gibi ahirete giderken de beraber uğurlanıyorlar ve beraber gidiyorlar. Bizlerden, sevenlerinden bir hüsnü şehadet ve helallik istiyorlar. Son yolculuk. Her iki ahiret yolcusu merhum Hakan Beyefendi, merhume Esra Hanımefendi, hali hayatlarındayken, kemal-i sıhhatlerindeyken Müslüman, mümine olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Şahitlik eder misiniz? Evet. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun.
Hak hukukun ne kadar önemli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Buraya kadar teşrif ettiniz, geldiniz. Maddi manevi, dünyevi uhrevi, canı gönülden şu mübarek ayın hürmetine helal ediniz. Helal olsun. Cenab-ı Hak şahitliklerinizi ve helalliklerinizi yüce dergahında kabul eylesin. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olan bir aydayız. Cenab-ı Hak bizlere değer vermiştir, kıymet vermiştir. Bu değeri ve kıymeti ancak ancak İslamiyet'i yaşayarak, büyüklerimizi sayarak, küçüklerimizi severek yerine getirebiliriz. Bu birliği Rabbim oluşturmayı hepimize yeniden nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, şimdi cenaze namazları için hep beraberce inşallah niyet edeceğiz. Saflarımızı yeniden gözden geçirelim. Biraz aşağı. Sizden de şuraya saf düzene alalım. Sağlı sollu omuz hizaları, ayak parmak uçları. Cami tarafında olan kardeşlerimiz birinci saf biraz daha geri çıkması lazım. Kıymetli kardeşlerim, cenaze namazını hep beraber Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Kahrolsun PKK!
Kahrolsun PKK! Kahrolsun PKK!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.